Selamlar dostlar. Yüzünüzü buraya çevirin. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'de Dünya Kupası'nda hepinizin yanlış bildiğini, yanlış olan olayları inceleyeceğiz. Hani dandik dandik dün videolar izledim ama hepsi yalan. Hepsi yalan. Yalan bilgilendirme. Neden? Mesela herkes diyor ki şu 3 maçı yapın. Hayır, orayı yapmayacaksınız. Zor değil. Kolay oynayacaksınız ki arkadaşlar 101'den stoper videoyu alabilin diye. Reklamları izleyeceksiniz arkadaşlar. Bunları hepsini alırsanız bakın ödül puanı veriyor. Forvet biletini almanıza gerek yok. Çünkü forvet biletinde 97'den sol kanat Afifi verirken 1500 FIFA point verirseniz 105'ten santrafor Memphis Depay'ı alabiliyorsunuz. 1500 FIFA points. Bakalım hemen kaç paraymış FIFA points'ler mağazadan. Almayacağız ama bakın 5000 1500 FIFA points yani 2200 oluyor. 280 lira hiç verilmez. Bir Memphis Depay'a ben 280 lira para vermem açıkçası. Ve arkadaşlar paket biriktiriyoruz. Paketler birikiyor. Biriktikçe açacağım. Şu turundan varsa açayım. Yok mu? Şunu oynayayım ama ilk saniye sizin için. Birebir diyormuş, oynayalım. Yani öyle arkadaşlar, yıldız biletindeki ödülleri hesaplamasını da yapacağım o. Ödül yollarındaki bütün hesaplamayı da yapacağım size. Neyi bedava alıp neyi bedava alamayacağınızı hesapladım ben. Bunun görevi de olacaktır büyük ihtimalle ama turnuvadan zaten fişleri alabiliyorsunuz. Birkaç hafta öncesinde, bir iki hafta öncesinden biliyorsunuz. Turnuva açıldı, onu da oynuyorum ben aktif bir şekilde. Ne oldu? 779 oldu. Yaz kalmış benim de. Bu yıldız bileti 130 lira. Satın al dediğimizde bakalım kaç liraymış? 130 lira. Pahalısı 280 lira, hiç gerek yok. Zaten 75 seviye var. Bu oyuncuyu açmıyorum görmüş olduğunuz gibi. Ve yıldız biletinde zaten söylemiştim. Almayanlar 101'den Owen, alabilenler 107'den stoper. Neymiş bu? Rio Ferdinand'ı. Neyse ismini okuyamadım. Alabiliyormuşuz. Kim ki o oyuncu bilmiyorum ki ben. Forward Cup'a girelim. Arkadaşlar ödüller diyor. Buraya geldiğimizde arkadaşlar buraya kadar açabiliyor. Zaten buraya kadar açılmaz, onu da ben açtım. Yıldız bileti almayanlar bakın. Yıldız bileti almayanlar 99'den bir adam seçim yapabiliyor. Yani ya 99 adamsı ya da 99'den Süper Lig gururu Enner Valencia'yı alabiliyor.
Ha, yıldız bileti alanlar ya bu 102'denleri alabiliyor ya da bir tane 105'ten Mane ya da De Ligt'ten seçim yapabiliyorsunuz. Ya da 102'lerin hepsini alabiliyorsunuz. Yıldız bileti almayanlar dediğim gibi 99'den defansif orta saha Adams ya da Valencia'nın ikisini alabiliyor ya da 102'den ya Pickford ya da sağ orta saha Ihanabanitis'ten bir seçim yapacak. Yani 107'den almak için ekstradan para ödemek lazım. Yani böyleydi yanlış bilgilendirmeler. Lütfen yalan kanallara itibar etmeyiniz. Bu videoyu dikkate alınız, like atınız, abone olunuz. Paketleri de ilerleyen zamanlarda açacağım. Şimdi bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar, abone olmayı unutmayın.